Merhaba sevgili dostlarım, 2 Mart Salı Adana Yeşiloba Hipodromu'ndan 8 koşulu zevkli bir program var. Gündüz yarışları olan altılı ganyan 3. koşu itibariyle start alacak. Toplam 67 safkanın mücadelesinde ben yine ön plana çıkardım. Takip safkanlarımdan bahsedeceğim sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bugün için Adana hava durumunu paylaşacak olursak açık hava beklentisi var bilgisini paylaştıktan sonra geçiyorum altılı ganyanlarımızın ilk ayağı günün 3. koşusu şart 4 mücadeleyle başlayacak. 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre kum pistteki mücadelesinde. İlk olarak 8 numaralı My Pride diyeceğim ki son iki yarışını kazanmaya çok koşan Torok temsilcisi bugün için rakiplerinin bir adım önde olduğunu düşünüyorum. 8 numaralı My Pride. En yakın rakibi 9 numaralı Dortmund. Ahmet Çelik de ihmale gelmeyecek olan bu safkan 8 numaralı My Pride'ın en yakın rakibi. Bu ikinin dışına ise 7 numaralı Çekodo'yu Adana kumunda koşmuş iki yarışıyla tabela içerisindeki yerini almayı düşünecektir. Bugün için bu iki rakibinin kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğim en ciddi rakip. Sıralamam 8, 9 ve 7. Geçiyorum altılı ganyanlarımızın ikinci ayağı günün dördüncü koşusu handikap 16 bir yarış. 4 ve yukarı Arapların 1200 metre kum pistteki mücadelesinde. İlk olarak takip bir safkanım olan 10 numaralı Taşçı Pehlivan Mücahit Bayır'la start alacak bu safkan 3 kulvardan çıkma avantajıyla bir judge temsilcisi olmasıyla birlikte rakiplerinin bir adım önde olduğunu düşündüğüm safkan kuponlarda mutlaka bulunmalı. En yakın rakibi Samet Arkuş idaresinde ihmale gelmeyecek olan Uçan Bey temsilcisi olan 11 numaralı Babadağ'ın oğlu diyeceğim. Üçüncü olarak 13 numaralı Yantar Müslüm Çelik'le start alan bu safkan Turbo temsilcisi olmasıyla birlikte şablonumun 3. sırasında yer aldı ve 4. olarak 8 numaralı Demir Dalga diyeceğim. Son 6 yarışın içerisinde 2 birincilik ve 5 tabelası bulunan bu safkan bir Kaysbet temsilcisi. Bugün için Ali Kaçmaz ile start alacak bu safkan ihmale gelmeyecektir ve sıralamam 10, 11, 13 ve 8. Geniş kupon oynayan arkadaşlarım için 9 numaralı Güldüren Kız ve 6 numaralı Pala Salih değerlendirmeye alınabilir diyorum. Geçiyorum altılı ganyanlarımızın 3. ayağı. Günün 5. koşusu maiden bir yarış. 4 yaş Arapların 1300 metre kum pistteki mücadelesinde. İlk olarak 10 numaralı Süyümbike diyeceğim. Furkan Çetin'le start alacak bu safkanın son 6 yarışın 5'inde tabelası bulunuyor. Bugün için rakiplerinin bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Bugün için en yakın ve en ciddi rakibi 11 numaralı Şentürk. Fesih Çetinbaş'ta start alacak bu safkan. Bugün için 10 numaralı Süyümbike'nin kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğimiz safkan da son 6 yarışın içerisinde 5 tabelası var ki bugün için şablonumun ikinci sırasında yer aldı ve 3. ve son olarak Halef Katı idaresinde ihmale gelmeyecek olan son yarışındaki üçüncülüğünü çok beğendiğim 8 numaralı Semen Kızı diyeceğim. Sıralamam ayrımsız olarak 10, 11 ve 8. Geçiyorum altılı ganyanlarımızın 4. ayağı günün 6. koşusu şart 5 bir mücadele. 3 yaşlı İngilizlerin 1800 çim pistteki mücadelesinde tek bir safkandan bahsedeceğim. Sakarya koşusunda her ne kadar tabelanın son sırasında kalmış olsa da Anatoli temsilcisi olmasıyla birlikte 8 numaralı Mandalorian uygun bulduğu grupta koşuyu kazanmasını beklediğimiz safkan günün bankosu arkadaşlarım.
Geçiyorum altılı ganyanımızın 5. ayağı günün 7. koşusu şart 5 bir mücadele 5 ve yukarı Arapların 1500 metre kum pistteki mücadelesinde ilk olarak ön plana çıkan 2 numaralı Afrika Ander Ahmet Çelik'le start alacak ki her ne kadar 121 günlük bir ara vermiş olsa da Kaisersberg temsilcisi olmasıyla birlikte bu aradan etkilenmeyeceğini düşündüğüm safkan mutlaka kuponlarda bulunmalı. En yakın rakibi 3 numaralı Bilgin Kadir son iki yarışını ağır kilolarına rağmen kazanmış olup bugün için Bilgin temsilcisi olan bu safkan 2 numaralı Afrika Ander'in kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğimiz safkanımız. Üçüncü olarak 7 numaralı Taşkır startta çok oyalanmazsa 53 gibi kiloyu değerlendirmesini beklediğimiz safkan Apprentice ile ihmale gelmeyecektir ve sıralamam 2, 3 ve 7. Geniş kupon oynayan arkadaşlarım için 5 numaralı O bir Reis ihmale gelmez diyorum ve değerlendirme alınabilir. Fakat benim burada sıralamam 2, 3 ve 7. Geçiyorum altılı ganyanlarımızın son ayağı günün 8. koşusu. Handikap 15 dişilere mahsus 4 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre kum pistteki mücadelesinde. İlk olarak 4 numaralı Goving'den bahsedeceğim. Bu safkan kumda koştuğu 5 yarışın içerisinde 2 birincilik ve 4 tabelası bulunan bu safkan rakiplerinin 1-2 adım önde olduğunu düşünüyorum ve Win River'in temsilcisi olmasıyla birlikte mutlaka kuponlarda bulunması gereken safkan konumunda. En yakın rakibi 10 numaralı Relax Emrah Sincan'la ihmale gelmeyecek olan bu safkan da 51 gibi kiloyu değerlendirmesini beklediğimiz safkan bugün için 4 numaralı Goving'in en yakın rakibi olacaktır. 4-10-14 ikilinin arkasına ise geniş kupon oynayan arkadaşlarım için 1 numaralı Reina Diamantes ve 5 numaralı Potik Charm değerlendirmeye alınabilir diyorum. Bugünkü Adana değerlendirmelerim bu kadar sayın dostlarım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.